Merhaba sevgili arkadaşlar. Masallarımıza, hikayelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü hikayemizin adı Aşk Onu Aradığın Her Yerde. Leyla Mecnun'u seviyor, Mecnun da Leyla'yı. Ama sevsen de, sevilsen de bazen hayat ayrı düşmek için sebepler yaratır. Büyük halasının hasta olduğunu haber alan yumuşak kalpli Leyla hemen eşyalarını toplayıp yola koyuldu. Badem gözlü Leyla atına bindi ama gitmeden önce durdu ve Mecnun'a otuz gün sonra döneceğinin sözünü verdi. Seni yalnız bırakmıyorum. Senin için otuz tane aşk işareti sakladım. Her biri bir aşk mektubu gibidir. Ben yokken onları ara, her biri sana beni hatırlatacak. Seni ne kadar sevdiğimi hatırlatacak. Otuz günde otuz dil, otuz ayrı kanıt bulursun. Aşkımı saklasam bile onu bulabileceğini biliyorum dedi. Bu sözlerin ardından eli de dizginleri alıp ufka doğru yola çıktı. Ertesi sabah Mecnun yataktan çıkmaya gönlü yoktu. Ama Leyla'nın sürprizlerini de merak ediyordu. Sevgilisinden gizli bir aşk mektubu bulmak düşüncesi kalbini heyecanla dolduruyordu. Acaba nereye, nasıl bir işaret saklamış olabilirdi Leyla? Sırtında adeta çırpınan kanatlar hissetti. Kalktı, giyindi, çıkarken elini cebine soktu ve işte orada parmak ucunda hissetti ilk işareti. Yumuşacıktı, ipeksiydi. Kenarlarında daha sert dokulu bir iğne oyası hissedebiliyordu. Cebinden o ilk kutsal hazineyi çıkartıp kokladı. Leyla'nın mendili saçları gibi kokuyordu. Teni kadar yumuşak, yüzü kadar beyaz, gülüşü kadar hafifti. Ona dokunmak yalnızlık çölünde yanan kalbine bir yudum su içmek gibiydi.
Bir sonraki gün Leyla'nın aşkını buharlanan bir aynada gördü. Bir sonraki gün yeleğinin omzunda bulduğu uzun bir saç telinde. Çay bardağının sıcacık dumanında buldu. Bulutlarda akan derede buldu Leyla'sını. Her gün aşkla bir mektup aradı ve her gün açık gönlünün aradığı cevabı buldu. O da seni seviyor. Aşk bir danstır ve sadece bir adım atmakla başlar. Aç ve susuz seni doyuracak aşkı arıyorsan çölde kaybolursun. Oysa ki aşkın dansına açılırsan kendini bir aşk girdabında bulursun. Aşkın dansı önce kalbinin ne kadar çok attığını fark etmekle başlar. Sen ne kadar çok seviyorsan oh. Onu hissetmek seni kanatlandırır. Seviyorsun bu hayatı, durmadan dönen bu dünyayı, bu bahçeye çıplak ayaklarınla basmayı, uğrunda çabaladığın hayalleri, peşinde koştuğun ceylanları. İçinde yanan aşkı hissetmek için kalbini aç ve dans başlasın. İşte o zaman Mecnun gibi her yerde senin için bırakılmış aşk mektuplarını bulursun. Sen seviyorsun ve emin ol o da seni seviyor. Kalbine bakma köşesi. Gözlerini aç, etrafına bak. Dünyanın senin için bıraktığı ilk aşk işaretini ara. Ne demiş Mevlana? Aradığın seni arar. Evet, hikayemiz burada bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.